Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hatsan mod 125 Sniper Vortex modelinin incelemesini yapacağız. Selam arkadaşlar. Hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle hatsan mod 125 Sniper Vortex modelinin incelemesini yapacağız. Hatsan mod 125 üstünde bir dürbünle geliyor. En kötü yanı dürbünü. Dürbünü kesinlikle ayarlayamadım. Yani belki 10 kutu mermi kullandım dürbünü ayarlamak için. Kesinlikle dürbünle ayarlama olmadı. Yani dürbünü, gelen dürbünü hiçbir işe yaramıyor. Onu belirteyim. Dürbünü sabitleme hiçbir şekilde sabitleyemiyorsun zaten. 10 atışta dürbün kayıyor. Yani ne yaparsan yap. Buradaki şeyleri, dürbün yerini bozdu. Hiçbir tane hedefi tutturamadım. Öyle söyleyeyim ben size. Dürbünü gereksiz. Tam ağırlığını bilmiyorum ama ağır. Yani normal bir taşımak için böyle ergonomik bir silah değil. Hedefe hemen gelmiyor. Çok ağır bir silah. Silah kırmalı bir silah. Sert bir kırması var. Şu şekilde kırıyoruz. Pistonlu bu. Yay sistem değil. Piston sistemi yapmışlar arkadaşlar. Burada emniyet mandalı var. Bu emniyet mandalı. Silah bu şekilde. Emniyet mandalını geriye çekmeden kesinlikle ateş etmez. Emniyet mandalını geri çekip tetiğe basacağız. 5.5 mm arkadaşlar silah. Sergilediği performansı gelin hep birlikte beraber görelim. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Hedefimizi koyduk. Bakalım atışımızı yapacağız.
Şu tarz bir tenekede nasıl bir performans sergileyecek, gelin hep birlikte görelim.
Evet arkadaşlar. Biri buraya gelmiş, biri buraya gelmiş. Diğeri nereye gelmiş? Diğerini göremiyorum. Şurada bir şey var ama bilmiyorum. Yani delik yok arkadaşlar. Bu kullandığımız mermiye göre de değişir arkadaşlar. Benim kullandığım mermileri göstereyim size.
Kullandığım mermiler bu şekilde arkadaşlar. Uçları biraz küt. Bu tarz mermileri tercih ediyorum ben. Bu yüzden delmemiş olabilir arkadaşlar. İsterseniz biraz daha bir yakın mesafeden atalım. Bir tane daha atalım.
Evet. Gördüğünüz gibi yine delmemiş arkadaşlar. Birkaç tane daha atayım.
Evet arkadaşlar.
Fazla uğraşmaya gerek yok. Kırmıyor. Kırmıyor. İşte. Silahın gücü bu kadar arkadaşlar. Fazla beklentiniz olmasın.
Arkadaşlar silahla ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.